Selam. Güneyciğim sürpriz olduğu için Güney Sevindik yazmamaktadır.
Selamlar.
İstersen Güney, Güney yazabilirsin.
Hiç hiç gerek yok. Aysu Melis Bağlan harika duruyor. Renk uyumları vesaire her şey mükemmel. Sesimiz nasıl geliyor acaba? Görüntümüz nasıl? Biraz görüntüyle alakalı yer arayışında bulundu Aysu Melis Hanım.
Evet. Yeni ev ve çekim yapma alanımız henüz belli değil. Ve gün ışığı nereden geliyor mesela şu an karanlık bir görüntüdeyiz bana göre. Bir takım dolanmalar yaşadık ve burada yapmayı uygun gördük. Pazar sohbetinden ve pazar kahvemizden mahrum kalalım istemedik.
Ah.
Öngörülmeyen bir saatte yaptığımız bir yayın.
Evet, şu an spontane bir yayın.
Ne zaman izlerseniz iyi pazarlar sizlere. Selamlar. Bu pazarda boş geçmeyelim istedik. Çünkü önümüzdeki hafta ben Ankara Mini Nefes Kampı'nda olacağım için önümüzdeki pazar başka bir saate veya hafta içi bir akşam yayın yapmayı düşünüyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Buradan duyururum zevkle.
Ben böyle bir şeyler yapsam seni rahatsız eder miyim?
Yok, rahatsız etmezsin. Şimdi hayatından memnun biri nasıl yaşar diye bir başlık o sırada bana aktı. Aslında temel olarak hayatından memnun yaşayan birinin fiziksel olarak ruh, zihin ve beden bütünlüğünde bulunduğu yerden, o anından memnun olan birinin çok kolay hayat okuması yapabildiğini keşfettim.
Hı hı.
Özellikle İspanya seyahatimde. Yani etrafı etkin izleme, ne oluyor, ne bitiyor, insanlar nasıl yaşıyor, nasıl hitap ediyorlar birbirlerine, nasıl bir hal içindeler, mutlular mı, mutsuzlar mı, kendilerini nasıl ifade ediyorlar ve alışık olduğum görüntülerden farklı neler görüyorum gibi bana böyle bir sürü görüntü geldi. Bunlardan bir tanesi İspanya'da, e, yolda akşamüstü saatleriydi. Biz de bir son bir konsere ya da yemeğe gitmeden önce son günümüzdü. Bir tane orta yaşın çok üstünde çiftin yolda durup öpüşüp yürüyüşlerine devam ettiklerini gördüm. Yani bizim Türkiye'de herhalde evlendikten sonra flört hayatının bittiğine dair bir böyle yüzüme ve gözüme ve kalbime bir gerçeklik çarptı. Biz o amca teyze yaşında bulduğumuz her kimse, hangi yaş grubu, hangi görüntü neyse o. Amca teyze dediğimiz kişilerin birbirlerine sevgilerini çok açık ifade etmediklerini, birbirlerine kamusal alanda dokunmadıklarını, öpmediklerini veya onlar sanki aşkı o yaşta yaşamıyorlarmış gibi bir hava bizde olduğunu ben hatırladım. Sen böyle bir şey hatırlıyor musun bizim seyahatimizden?
Bu anı konuştuk orada seninle galiba.
Evet evet, bu anı konuştuk. Onu net hatırlıyorum. Ee, e, onun haricinde böyle çok denk gelmediğimiz, şu an bir zorluyorum bir e, eski görüntüleri. E, o ama teyze ve amcayı hatırlıyorum. Orada rahat bir iletişimleri vardı. Genel e, şey herhalde Avrupa'daki çoğu ülkelerin e, benzer durumları görebileceğimiz bir kültürel durum olduğunu <laughs> olması, olması gereken herhalde şey, evin içinde öpüşüyoruz, dışarıda öpüşmüyoruz.
Normali bu desene. Belki de normali budur arkadaşlar.
Neyi kimden, nasıl, neden saklıyoruz?
E, şimdi bir yorum gelirse ne diyeceğiz? Ben diyor metrobüsteyim, sevgilime sarılıyorum. Oradan ya sarılmayacaksın, öpmeyeceksin diyen bir teyze amca çıkıyor veya işte <chuckles> siz sevgili olarak el ele tutuşmayacaksınız gibi eleştiriler de alıyoruz şu an, bu yeni yeni böyle haberler herkes görmüştür.
Evet,
İspanya'da bu bana biraz soğuk duş etkisi yaptırdı yani. Amca, teyze diyebileceğimiz birilerinin, o herkesin kendi kriterine göre ve gördüğünüz kişinin sosyoekonomik yaş durumuna göre, fiziksel durumuna göre değişir. Altını çiziyorum özellikle çünkü yaştan ibaret olan bir amca teyze tanımım yok yani.
evet.
Uzun lafın kısası bunu demek istiyorum. O yüzden bu bir soğuk duş etkisi yapmıştı. Dedim ne güzel ya. Yoksa şimdi de çünkü bazen, e, evlilik hayatında işte evlilik namus meselesi Türkiye'de. E, ama flört aşamasındayken veya bekarken sanki daha çok şey mi serbest? E, biz bunu evlilikte hak etmiyor muyuz ki yani öyle yaşamayı? Duygularımızı doya doya paylaşmayı, birbirimizi sevdiğimizi söylemeyi ve göstermeyi aslında her zaman hak ediyoruz. Her kadın da erkek de veya hangi cinsiyette yaşamak istiyorsa her partner bunu hak ediyor. Böyle bir şey benim çok gündemimi böyle meşgul etti. Düşündüm bunu uzun uzun. Hoşuma gitti bunu görmek. Bir de havalimanında, e, yine yaşlı diyeceğim. Havalimanında Türkiye'de her zaman işte bagajınızı alan, o desk denilen yerlerde, masalarda oturan, yolcuyu karşılayan ve uçağa biniş işlemlerini yapan kişilerden bahsediyorum aslında. Herkes çok genç. Sanki bu bende şuna uyandırmış.
Bizde genç.
Biz de genç.
Hı.
Bu genç işidir diye bende ilginç bir bakış açısı uyanmış. Sanki bu işi sadece gençler yapabilirmiş gibi yani hep onu görüyorum ya. Bu genç işidir diye resmen zihnim bir klasör oluşturmuş ona. Halbuki orada çok yaşı kıdemi ilerlemiş personeller bunu yapıyorlardı. Sonra dedim herhalde İspanya'da o kadar genç yok. Her yaştaki kişi her şeyi yapıyor ya da bu ne demek falan. Bir de böyle bir şey çok gündemimi yakalamıştı. Ama işlerini iyi yapıyorlardı.
İşlerini evet. Ciddilikle ve sakinlikle
<chuckles> Bazı anılarımız var.
yapıyorlar. Evet. Belki orada şey e, nüfusun çokluğu azlığıyla alakalı e, onların da çalışması gerekiyordur.
Bizim nüfus, genç nüfusumuz fazla olduğu için onlara bir genç e, nüfusun çalışacağı bir alan açıyoruz. E, yaşı büyüklere, yaşlılar demiyoruz. Yaşı büyük diyelim adımıza. Sen oraya bir takıldın.
Kıdemliler diyoruz.
<laughs>
Kıdemliler diyoruz. Ya çünkü evet, şey, kalp kırmadan doğru konuşmayı istiyorum. Ama gencin zıt anlamlısı da illa yaşlıymış gibi oluyor ya o manada.
Evet.
Buna da açıklık getirdik. Peki senin gündemlerin neler hayatlı, hayatında? Hiç ben bir yan yana değilmişiz gibi soruyorum.
Gündemimiz bugün çalışma masasıydı.
<laughs> Evet.
Benim gün, Aysun'un gündemi benim gündemim oldu. Bugün çalışma masası dedim.
Evet.
Pazar mesaimizi sonuçlandırdık.
Teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için.
Ama garip bir şekilde şuna şaşırdık biz. Ee, bir şey almak istediğinde bu ürün Mayıs yirmi üçte getten sonra gelecek. Bu ürün pazartesi yok işte Haziran'da gelecek ama pazartesi de zam gelecek. Bugün karar vermeniz gerekiyor diye.
Hatta yarın, aa yarın pazartesi pardon doğru.
Evet, yani üç üç dört tane farklı yerde bunu görünce aa ek- ekonomi ge- hani kötü olduğunu biliyoruz ama biraz esnaflarla da muhabbet edince başka bir şey klasör duyuyorsun.
Yarın diyor. Herhalde uzun zamandır tırnak içinde büyük eşya, işte masa gibi, şunun bunun gibi bir şey almamaktan da kaynaklı olabilir.
Ha, belki de evet biz evet belki de şey hep bu hep vardı, biz yeni karşılaştık ama o çalışan oradaki çalışan kişilerin suratlarındaki şeyi gördüm ben böyle.
Alışverişimiz soğumuş bizim yani.
Sıkıntıları falan hissedebildiğin yani hani aman dedikleri.
Ve herkesin de konuşma ihtiyacı vardı. Herkesin derken bugün karşılaştığım dört kişi ise dört kişinin de. Yani üç kişi ise üç kişinin de bu, bu konular hakkında konuşma, bunu anlatma, açıklama, kendi zor durumunu veya Ocak ayından beri başına gelenleri bir anlatma isteği vardı. Ya da bana öyle geldi.
Evet. Yani aslında toplum olarak hep birlikte bildiğimiz ama konuşmadığımız şeyi birebir konuştuğunda adam zaten dökülüyor. Ve dedik ki yani daha ne olacak acaba? Daha ne olacak?
Aslında nasıl güzel sorularımız var. Ne sorabiliriz? Daha ne olacak acaba yerine başka ne sorabiliriz?
Ne sorabiliriz Aysu Melis?
Yani bundan daha iyi nasıl olur falan deyip şu an bu konuyu kapatalım. <laughs>
Kötü ekonominin bundan daha iyi nasıl mı olur?
Evet, bundan daha iyi olur. Bilemiyorum. Çünkü şu an başka bir şey demek elimden gelmedi. Benim çalışma masası gündemime eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Senin bireysel gündemin neler olacak?
Birazdan bilgisayarda biraz işlerimi toparlamam gerekecek.
Ne işler yapıyorsunuz Dinleyici?
Ha, neler etkin, etkinlik düzenliyoruz Aysu Melis'ciğim. Etkinliklerimiz var.
Bu arada senin iş yaptığını merak ediyordur bu arada.
Evet.
Nasıl işler yapıyorsun?
Etkin Kampüs adında bir markamız var. Organizasyon yapıyoruz. Eğitim ağırlıklı. E, farklı farklı branşlarda psikolojiden, hukuk, blockchain'den, e, ebelik alanına kadar. E, o alanda Var, yapay zeka da var Aysu Melis Hanım.
Ya
O alandaki uzmanlarla merak edenleri bir araya getirdiğimiz, e, A'dan Z'ye süreci yürüttüğümüz etkinlikler organize ediyoruz. Yakın zamanda da, e, Edirne'ye tam taşınmadan yeni bir girişimimiz oldu. Bir böyle bir kompleks, kafe, çalışma alanı, etkinlik yapılacak bir alan, e, yeni devraldık. Onunla alakalı şimdi küçük, e, hareketlerimiz olacak. E, işimiz etkinlik, kitlelerle isteyenleri bir araya getirdiğimiz, e, eventler düzenliyoruz diyebilirim işimize.
Şahane. İçten içe merak edenler varsa Etkin Kampüs'ten takip edebilirler.
Evet.
Bir de bir şey, bir konu daha açıp belki öyle kapatırız. Kahvemizin de biz de sonuna geliyoruz. Şundan bahsetmek isteyeceğim. Şimdi kendinden memnun bir insan nasıl yaşar? Biraz da aslında kendini yargılamadan yaşar. Yani günlük iş planlarınızda mesela bir güne başlarsın ve dersin ki bugün şunları, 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 şunları yapmak istiyorum.
Hı hı.
Bunların iki üç tanesini yapamadığında kendine nasıl davranıyorsun?
Ben bu konuda biraz esneyim.
Öyle.
Ee, şöyle, öyle bence şu an bir böyle hayattayız ki, e, her şey çok hızlı ilerliyor.
<chuckles>
Bir şeyler bir şeylerin önüne geçiyor ve bunun geçmesine de izin veriyoruz. O yüzden de görev listelerimiz en azından benim kendi hayatım için her zaman ertesi güne en az üç dört tane madde, e, kalıyordur. Ama tabii ki çok öncelikli olanlar, e, yapılması gerekenler tabii ki yapılıyor. Bunlar kaldığında tamam, yani çok geç değil, e, diyerek ertesi günkü maddelerimizi yine tamamlıyoruz. Yine tamamlıyoruz. Ben böyle kendime çok haksızlık etmeyi çok düşünmüyorum o konuda.
Mükemmel.
E, ne olabilir ki? Yani eve kapandık, korona yaşadık, dışarı çıkmadık, sevdiklerimize sarılamadık, okullara gidilemedi falan. E, bu kalsa bu ne olabilir yani? Ne kaybederim? Belki birazcık para kaybederim, birazcık zaman kaybederim. Ee, ama en azından kendime haksızlık etmem diye böyle pandemiden sonra değişik bir hırslar değil de, hani adı hırs mı bilmiyorum da böyle mücadeleyi ben biraz daha yavaşlattığımı düşünüyorum da.
Esneklik mi gelmiş acaba?
Es, ay,
Yani ben esneklik olarak algılıyorum.
e, soğukkanlılık vardı. Esneklikle böyle biraz daha iş konusundaki esneklikle birleşince, e, öyle devam etti. Bu şu değil, lakayık, böyle salaş gibi bir şey değil aslında. Yapmamız gerekeni ta-, tabii ki yapacağız ama yapamayınca, ertesi güne kalınca ben kendimi başarısız hissetmiyorum.
Yine tabii ki sorumluluğunu alan.
Sadece öncelikler o an değişiyor diye düşünüyorum mesela.
Mükemmel. Ben eskiden, e, kendisini çok yargılayan birisiydim. Bir de hayatın bütün genelinde destek almayı bilmeyen, dolayısıyla beceremeyen ve destek de şöyle bir şey yani. Ya alabiliyorsunuz ya alamıyorsunuz. Hani birkaç yerde destek alıyorum, birkaç yerde destek alamıyorum gibi olmamıştı bende. Hiçbir şekilde destek alamıyorum. Dolayısıyla bu ne demek? Her şeyi kendim yapacağım.
Her şey baştan aşağı benim sorumluluğumda. Bu dünyanın tamamından ben sorumluyum falan ve bu gerçek değil. Yani burada çatır çatır çatlamaya mecbursun hani bu düşünceler altındayken. O zaman sana her iş listesi ağır geliyor veya her hedef senin için çok çetrefilli yollarmış gibi görünüyor falan. Şu an eski versiyonuma nazaran çok esneyim. E, gün içindeki koşullara uyumlanabilen, e, işte mesela az önceki yer yön bulmasında bile üç dört sene önce bu benim için bayağı bir krizdi yani. Tepki vermem gereken şeyler olurdu. Şimdi okey, uyumlanıyoruz, bakıyoruz ve şu an aslında bir sürü şey öğrendik. Hani bu şu anki bile mesela çok başarılı bir yayın olmasa da <laughs> görüntü kalitesi olarak ama Beyza'cığım harika görünüyorsunuz demiş. Teşekkür ederiz. Ee, bundan bile bir şey öğrenip bu esneklikte burası en iyi ve şimdi burada yayını açalım diyebilecek kadar esnemek bile insanlık için küçük, benim için büyük bir adım.
Önceden nasıldı? Mesela şu an, e, en iyi ortamı yakalamaya çalış. Şartlardaki en iyi.
Evet.
Bu şekilde yayın yapmaz mıydın? Yoksa yap
O aradaki süreci kendime zindan ederdim.
Hmm.
Belki yine yapardım ama o arada kendimi yoruyorum. Ne gerek var?
Kendini yoruyorsun. Bir de herhalde o an atmosferde kim varsa ya da telefon ucunda kim varsa onlar herhalde.
Tabii.
Bu da şimdi ilişkiye bağlanıyor burası. O zaman partnerini yoruyorsun.
Evet. Bir de hayır, kendimi yorduktan sonra zaten hani benimle benim aramda kimse olmasın burada. Bir tek ben olayım.
Evet.
Kendime zulmediyorum zaten her şeyden önce. Bir de bunun yancıları olursa tabii ki daha katmerli ve kötü sonuçlar olan bir şey. Ama hani öncelikle kendin memnun değilsen hayatından memnun olmayı konuşuyoruz ya. Kendin memnun değilsen başka birine de o memnuniyetten bir, bir dilim de sana vereyim diyebilmem mümkün olmuyor. Bende olacak ki ona da ona da ona da verebileceğim o memnuniyetten. O yüzden aslında hem fiziksel çevremiz için hem ruhsal bütünlüğümüz için hem duygularımızı doya doya yaşamak ya da lüzumsuzsa söndürmek için aslında kendinden memnun, hayatından memnun yaşayan birini bütün bu seyahatlerimiz arasında uzun uzun izledim. Mesela geçen bir iş listesinden bahsettik ya, işte on dakika kitap oku yazmışım kendime kenara. Çünkü o gün gerçekçi olan benim için on dakika kitap okuyabilmek. Ve on, onun da neredeyse yapılamama ihtimali vardı. Ya dedim bir on dakika oku bakalım ya. Gerçekten saat o sırada on yirmi sekizdi. Gel dedim on otuz sekize kadar oku şunu. Bu kitap önümdeydi. Sıradaki kitap buydu. Halil Cibran'ın Gezgin kitabı. Eminim çoğunuz okumuşsunuzdur. E, çünkü e, biliyorum çünkü yani kitlesinin çok fazla, okuyanının çok fazla olduğunu. Ve küçük küçük öykülerden oluşuyor. O kadar hoşuma gitti ki yani on dakika kitap okumaya izin verebildiğim için kendime o kadar teşekkür ettim ki size anlatamam. Belki kendi iş listesinde on dakika kitap oku yazan varsa bugün <laughs> aşırı tavsiye ediyorum. Her ne söyleniyorsa doğru gerçekten. Çok kıssadan hisseleri olan hayatla ilgili güzel hikayeler var. Hatta bazılarını okuyup paylaşabilirim de sizinle ilerleyen yayınlarda, belki de Instagram'da. O yüzden çok güzel, çok hoşuma gitti. Ve yine aynı listemde başka güne kalan şeyler de oldu. Ya da dün sabah da planladığım gibi bir planım vardı.
Ve o planımın hiçbir şekilde gerçekleşemeyeceği bir saatte, bir tempoda ve bir programda uyandım. Ve hiç sorun değildi yani. Bunu ne içimde ne de dışımda böyle bir laf etmedim mesela. O yüzden kendi esnekliğim açısından çok iyi gittiğimi söyleyebilirim. Kendinden memnun biri belki de spontane durumlara uyumlanabilen, anda yeni seçimler yapabilen, işte o seçimlerin dünyanın sonu olmadığını da görüp biraz daha büyük resimden bakabilen biri belki de yani. Bu kısımların çoğu benim için yeni, o yüzden memnunum.
Aysu Melis'e kocaman bir alkış.
Bravo!
Canlı canlı çünkü süreci yaşayan ben olduğum için ve partnerim,
Bir A sınıfından. Bir A sınıfından Aysu Melis.
sınıf arkadaşım. Yakında Aysu Melis'i yeni konsepte ikna etmeye çalışıyor.
Yeni bir projemiz olacak.
İkna değil de aslında oturtturmaya çalışıyoruz falan. Ee, bakalım ne çıkacak karşımıza.
Bir sunum yaparız Canva'da.
Canva'da bir sunum yaparız.
<chuckles> Böyle bir, bir şeyler söylüyorum bazen. Dedik ya, kendinden memnun biri nasıl yaşar ve iş planımız ne? İşte şunu yapayım, bunu yapayım diyorum. Bence çoğunuzun şöyle şeyleri vardır işte. Ya, ya şunu yapsam çok iyi olur.
Hı hı.
Şunu şunu yapsam çok iyi olur. Yani çok iyi fikir ve ben bunu yapsam aslında çok iyi ilerler falan gibi. Güney de diyor ki yani o zaman diyor lütfen bunun bir yaz çiz yani bunun sunumunu yap diyor. Kaynıyor mu bu fikirler acaba diyor. Ben de patır patır sunum yapmaya başladım. E, Madrid seyahati dahil. <chuckles>
Evet. Çünkü az önceki bahsettiği konuyu yaşıyoruz. Ee, o fikir kafasında var. Biraz zaman geçiyor, günler geçiyor ve o fikir yapmadığını gördüğü an Aysu Melis, o an kendini belki başarısız, belki kendini o an tahammül etmiyor ve kı-, kızıyor. Kendisine kızıyor, sıkışık hissediyor.
Sıkışık.
Ee, ama bütün klasörler havada dolanıyor. Ama ben dedim ki bunu bir yaz. Olup ya üstünü çiz, olmasın ve sen rahatla. Çizin, çizince de rahatlayacaksın.
Seçme ya da onu, evet.
Ya da yapılacaksa zaten yazdığın an ilk adım atmış oluyorsun. Nasıl yapılacağını da bunu birlikte görebiliriz. Ya da yazdığın an ben sana artık yardımcı olabilirim. Ya da birilerinden yardım alabilirsin olması için deyince biraz herhalde bu yöntem işe yarayacak gibi.
Aslında sadece sunum yapma kısmı benim için yeni. Çünkü benim şu an hmm, evet, hem de Canva'da çok kolay.
O da eğlenceli Canva'yla sunum yapmak.
<chuckles> Şimdi ürün yerleştiriyormuşuz biz bu videoya mesela. Şeyde, hmm, çok fazla yazan biriyim zaten bu arada. Yani aslında bütün defterlerimi de Güney bilmediği için de belki ona yazılmamış hissettiriyor olabilir ayrıca. Çünkü bütün bu fikirleri, meseleleri, aklımdakileri, e, bir sürü şeyi buraya ya-, yazıyorum sağa sola ve çeşitli defterlerim var ve o kendi içinde düzenli bir hayat yaşıyorum yazma bakımından. Human Design diye bir şey var ve orada benim zihnim tanımsız. Bu zihni tanımsız kişiler aslında biraz yazmaya, çizmeye hevesli, e, çok da fazla fikir ve ilham uçuştuğu için Böyle bir sonuca sebep oluyor.
Hı hı.
O yüzden sunum yapma kısmı benim için yeni, yazma kısmı benim için hiç yeni değil. Doğduğumdan beri, yani yazmayı öğrendiğimden beri sürekli bir şeyleri yazan biriyim. Defter kalemden hayatım boyunca ayrılmayan biriyim. Ki o yüzden zaten Mucize Makinesi Dükkan diye bir şey açtım ve burada ilk ürünlerim defter ve kalem oldu. Orayı da lütfen ziyaret edin. Ve son bir ürün daha yerleştireceğim. Madem böyle bugün influence ediyoruz, etki alanımız çok geniş, madem öyle, madem kitleler bizim ne yaptığımızla çok ilgileniyor, hoşlarına gidiyor ve ilham alıyorlar.
Hadi bakalım ne geliyor.
Böyle haberler ve mesajlar alıyoruz. Teşekkür ederiz bu yüzden. Sanatçının Yolu diye bir e, süreç uygulaması yapıyoruz ben ve devrelerim. Sence Güney, evde Sanatçının Yolu uygulamasını yapan birini izlemek nasıl?
Evet. Hmm. Güzel.
Çünkü geçiştirme.
Yani güzel deyip geçiştirmeyeceğim. Ee, sanatçının yolu ya bence çok keyifli. Dışarıdan baktığımda e, genel bir amaç için parça amaçlarla bir araya geldiğinizde step by step, adım adım böyle istediğiniz e, başarıya, isteğinize ulaştığınız bir yolculuk diyebilirim. Bence onun adı bir yolculuk.
Tabii ki.
Duraklar var. E, bir yolculuk uzundur ve bazen de gözümüzde büyüyor ama siz de duraklar koyuyorsunuz orada ve her durak için buluşup o durak için bir şeyler yaptığınızda aslında yol kat ediliyor diye bakıyorum ben. Çok iyi bir metot. Yani güzel ürün yerleştirdin.
Sen, senin de fikirlerinden yararlandım.
Evet.
Harika oldu. Bir gün bir arkadaşımız anlatıyordu. Diyor ki abi sabah kalkıyor. Günaydın demeden bir şey yapmadan defter alıyor, yazmaya başlıyor.
Evet.
<laughs>
Şey işte ritüeller hep başarı getirir bence. Ee, sanatçının yolunda da bir ritüel var. Ve sonunda da böyle kişisel bir başarı var. Bu böyle zengin olmak falan değil. Ee, yeni bir metot öğrenmek, yeni bir alışkanlık öğrenmek. O yüzden de sanatçının yolu keyifli bence, türevleri ve e, çeşitleriyle birlikte devam edilmeli diye önerim olur size.
Evet, teşekkür ederiz. Türevleri ve çeşitleri demesi de doğru. Çünkü sanatçının yolundan sonra dinleme yolu ile devam edebiliyoruz isteyenlerle. İsteyenlerle Magic diye bir kitapla devam edebiliyoruz. Hepsi aslında bizi kalemle, kağıtla, zihnin çöpünü boşaltmakla buluşturan ve gün boyunca aslında şarjımızı yiyebilecek olan, onu sen mi yapacaksın, sana mı kaldı, ya boş ver şimdi, şimdi şu iş daha önemli, bununla mı uğraşıyorsun, yapsan yapardın falan gibi zihin sana ne diyorsa, ne zaman ki yaratıcı yeteneğini konuşturabileceğin, yenilikçi ve kendi içindeki sanatı açığa çıkarabileceğin. Bu illa şey değil arkadaşlar, hani bir resim yapmaya başladım, işte bir eser meydana getiriyorum gibi değil de yani mutfak tezgahını en yaratıcı ve eğlenceli şekilde temizlemek de buna dahil.
E, kombinini, yani giyinmekle kombinlemek arasındaki farkı kendi hayatına katmak da buna dahil. Ne sana daha konforlu, estetik, yaratıcı, neşeli, mutlu hissettirecekse, yoksa hepimiz hiçbir zaman ressam olmamız gerekmiyor. Yani böyle bir şey gerek de yok. Ama içimizde bir yetenek varsa da herhangi bir alanda bunu daha da saklama lütfen, yayalım o zaman yani. Bir dilim de bize verebilir misin? Ama o yüzden bu yetenekle sansürcümü, şarjımı bitiren o, e, yaratığın sesini kısıp artık belki de yola koyulma, icraata başlama, belki de bir şey için minik bir adım atma zamanı aslında. O yüzden bu çok keyifli oluyor benim için de. Ee, sabah sayfalarını yazarken de her zaman Güney de bana her zaman eşlik ediyor ve şey, alan açıyor bu konuyla alakalı. Sabah sayfalarını yazdığımı bildiği zamanlarda o sırada konuşmuyoruz veya işte bir şey söyleyecekse gerçekten onun bitmesini bekliyor falan. Şunu demek istiyorum, etrafınızdaki herkes siz bir şey yapıyorsanız buna uyumlanıyor. Ee, hele ki burada tatlı bir sakinlik de geliyorsa. O yüzden valla bizi takip edin bu konularla ilgili. Çok çok tavsiye ederim. Daima büyük gruplarla sanatçının yolunu yapıyoruz. Şu anda da yedinci haftaya geçeceğiz yarın. Bir sürecin içindeyiz şu anda da. Ben de bu yayını kapattıktan sonra yedinci hafta okumasını yapacağım. Mesela bu da bir iş planı. Ama okuyamazsam da dünyanın sonu değil, yarın okurum arkadaşlar. Önemli değil. Son sözlerini alalım.
Harika.
Hayatından memnun olması için sen bugün ne yapmalısın? İnsanlar ne yapmalı?
Ben hayatımdan memnun olmam için birkaç işe bakarsam birazcık memnun olacağım.
Harika.
Ee, sonra güzel bir çay, güzel bir yemek.
Şahane. <laughs>
Ee, çalışma masasını hallettiğimiz için çok memnunum. Çünkü e, Aysu memnun oldu ve çalışmasına odaklandığı zaman ikimiz de artık rutinimize döneceğiz. İnsanlar ne yapsın? Ee, az, az önce çok güzel bir şey söyledim. Belki on, bir kafada plan varsa, on dakika okuma varsa da on dakikayı yapsın. Daha sonra şey oluyor ya. Okumuyoruz be. Böyle Cem Yılmaz'ın dedi. Yapmıyoruz be.
on dakika bile okumuyoruz be.
Ama ya- yapabiliriz, yapıyoruz. Orada kitap. E, o yüzden bugün böyle bir on dakika yapmadığınız bir şeyi ya aklınızdaki bir şeyi yapın. Daha sonra Aysu Melis'in kanalına oraya bir yorum yapın. Şunu yaptım falan diye.
Evet. Neyi yaptım ve canlandım, canlı hissettim. Bugün böyle bir şey yapabiliriz.
Evet. Hadi sen de söyle, kapatalım.
Benim de sürpriz bir projem olacak. Onunla ilgili harekete geçeceğim. Onu da sizle buradan duyuracağım.
Biliyor muyum?
Biliyorsun.
Tamam.
Ee, ben kendimden biliyorum.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Çok çok teşekkürler. Harika bir pazar olsun. Hoşça kalın.
İyi pazarlar. Hoşça kalın.